Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle özel sosuyla ve muhteşem lezzetiyle fırında karnabahar dilimleri hazırlıyoruz. Tarife geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir tane orta boy karnabaharı güzelce yıkadım ve sap kısmının fazlalığını temizledim. Şimdi bu karnabaharı 1,5 parmak eninde dilimler halinde kesiyorum. Dilimleri keserken acele etmeden yavaş yavaş keserseniz eğer her dilim bütün halinde kalacaktır. Şöyle bir dilimi size yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi karnabahar dilimlerimiz artık hazır. Şimdi sosun yapımına geçelim. Bunun için 4 yemek kaşığı sızma zeytinyağını bir kasenin içerisine alıyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı tatlı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı sarımsak tozu. Sarımsak tozu yerine bir diş sarımsağı ezip katabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, 1 tatlı kaşığı zerdeçal ve son olarak 1 tatlı kaşığı kişnişi katıp bütün baharatları iyice karıştırıyorum. Eğer evinizde zerdeçal yoksa yerine köri de kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı köri atmanız yeterli olacaktır. Karnabahar dilimlerini yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aldım ve şimdi üst yüzeylerine hazırladığım sostan fırça yardımıyla güzelce bol bol sürüyorum. Bir taraflarına bu sosu sürdükten sonra karnabahar dilimlerinin altlarını çevireceğiz ve diğer yüzeylerine de aynı sostan süreceğiz. Çevirme aşamasında lütfen yavaş ve dikkatli olun ki karnabahar dilimleri parçalanıp dağılmasın, tüm kalsın. Çevirdikten sonra diğer yüzeylerine de hazırladığımız sosu güzelce süreceğiz ve sosu sürdükten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakika bu karnabahar dilimlerini pişireceğiz.
Ve karnabahar steak artık hazır. Piştikten sonraki halini görüyorsunuz. Fırındayken mutlaka kontrol eder olun. Eğer çatal batacak kıvama geldiyse karnabahar dilimleri artık pişmiş demektir. Şimdi hemen bu güzel karnabaharı tabağa alıp size de göstermek istiyorum. Hazırladığımız özel sosuyla çok lezzetli, çok güzel bir tarif oluyor. İstediğiniz her yemeğin yanına hazırlayabileceğiniz, hatta tek başına bile tüketebileceğiniz en lezzetli fırında karnabahar tariflerinden bir tanesi. Bol baharatlı olduğu için hem besleyici hem doyurucu hem de az yağlı ve sağlıklı bir tarif. Dilerseniz siz de üzerine yoğurt gezdirerek servis edebilirsiniz. Eğer hazırladığım bu baharatlı fırında karnabahar dilimi tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.